Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal bu defa nasıl kurtulacak? Yaman Seher'i nasıl koruyacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Selim Seher'e zarar veremesin, o da Zuhal gibi hapse girsin diyenler ve İkbal'in de kardeşinin yanına gitmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde İkbal Yaman'ı kandırdığını, masum olduğuna inandırdığını sandı ama artık Yaman'ın da gözü açıldı. Yaman'ın güveni bir kez kırıldığında artık her şeyden şüphelendiğini biliyorduk. Böyle olması bizleri İkbal'in oyununa kanmamasıyla sevindirdi. Bu oyunun da ortaya çıkmasıyla artık İkbal'in hiç kurtulma şansı kalmayacak. Selim cephesinde ise Seher'i kafasında koymuş durumda Selim. Ne yapıp edip Seher'i geri kazanmaya çalışacak ama Seher Selim'e döner mi hiç? Asla. Bu olay da her olay gibi Yaman ile Seher'in birbirlerine olan aşklarını kuvvetlendirecek sadece. Peki sizce Selim Seher'e zarar verir mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.